Evet arkadaşlar, bugün Mavişehir ve Çiğli'de balık mezatı olmadığı için yine e, Metro Cross Market'e geldim ve burada sizler için e, hem deniz hem de kültür balıklarını çekeceğim. Bakalım metroda fiyatlar ne durumda? Bir değişiklik var mı? Değişik balıklar var mı? Biliyorsunuz Metro Market'te bu bölüm e, kültür balıkları, şuraları, şu ve şu kesimler, sağ sol ve orta kesim. Şuradaki tezgahlar ise deniz balıklarının olduğu bölüm. Her zaman olduğu gibi yine deniz balıklardan başlayalım istiyorum. Evet, en sağdan başlayalım. İri kalamar altı yüz lira kilo. Sübye iki yüz. Jumbo karides beş yüz on. Karides iki yüz on. İri jumbo karides yedi yüz. İstiridye adet yüz. Midye, kara midye adet kırk iki doksan. Adet dediği şey sanırım torbası. Mırmır üç yüz altı. Bakın. İstavrit yetmiş. Ama istavritler hiç güzel gözükmüyor. Keserbaş barbun dört yüz seksen. Mırlan üç yüz yetmiş. Orada kırlangıç var ama fiyatını göremedim. Öksüz yazmışlar. yüz kırk. Doğru mu bilmiyorum. Dülger dört yüz kırk. Bakın dülgerler güzel. İri istavritler var. Oldukça iri. üç yüz. Çok güzel bir tane sinarit yedi yüz elli. İri. Tombik yüz yirmi. Tabi bunu torikle karıştırmayın arkadaşlar. Torik çok daha pahalı oluyor. Palamutun büyüğü torik. Uskumru dört yüz. Oldukça iri. Barbun dokuz yüz seksen. Gayet güzel. Lüferler düşmüş yedi yüz seksen. Ama oldukça iri. Hatta kofan olmuş diyebilirim. Çupra, şurada bir tane acayip takoz var. altı yüz lira kilo. Küçükleri de mi aynı bilemedim. Ona fiyat yazmamışlar. Fener iki yüz elli beş. Yuvarlayarak söylüyorum. Çok iri karagözler var. Oo, karagözler sekiz yüz on üç lira. Ama çok iri. Hayret. Mırmır dört yüz yirmi. İri mırmır bunlar da.
Minekop üç yüz.
Abi sardalya kafaları bir ara on liraya kadar
Orta mercan demiş ama oldukça iri aslında bence. dört yüz seksen. Mercanlar çok güzel gözüküyor. İri dil yedi yüz yirmi. Oldukça iri ama ona dikkat etmek lazım. Çünkü büyüklüğüne göre fiyat çok değişebiliyor. Tekir dört yüz. Melanur yüz doksan. Kolyoz yüz yirmi.
Balık ekmek falan da yapıyor.
Bak kolyoz. Gelincik iki yüz üç. Çok değişik bir balık bu ya. Yani kefal yüz yirmi iki. Ama hangi kefal? <laughs> Topan olmadığı kesin. Onu söyleyebilirim. Kopez yüz kırk lira. Evet, bu gösterdiğim reyon e, deniz balıklarıydı. Şimdi bir de kültür balıklarını çekelim. Şurada iri bir kaya levreği var. Önce ondan çekip başlayalım. Çok iri. Oldukça iri. Kameraya bile sığmıyor. iki yüz doksan kaya levreği. dört yüz altı yüz gram levrek yüz yetmiş beş. Şunlar. Şurası. Şurası aynı. Hepsi aynı. Onun için geçiyorum. Ee, altı yüz sekiz yüz gram çupra iki yüz yetmiş dört. En alttakiler okuyorum. Üstteki rakamlar çoklu alımlarda on ya da otuz alımlarda geçerli. En alttaki rakam e, bir alış alımlarda geçerli. Onun için en alttakini okuyorum. iki yüz yetmiş beş lira. altı yüz sekiz yüz gram çupra. Şunlar bakın. dört yüz altı yüz gram levrek iki yüz yirmi beş. üç yüz dört yüz gram çupra. Şunlar iki yüz otuz yedi. Yuvarlayarak söylüyorum. üç yüz dört yüz gram levrek yüz seksen. dört yüz altı yüz gram çupra iki yüz otuz sekiz. Fiyatları da göstereyim. dört yüz altı yüz gram levrek iki yüz. Şunlar. altı yüz sekiz yüz gram çupra iki yüz kırk. Şöyle göstereyim. Somon fileto demiş. yüz otuz beş yüz kırk beş gram adeti demiş. doksan dört lira demiş. Somon fileto kilogram fiyatı yedi yüz yirmi beş. Şunlar. Somon dilim altı yüz otuz.
Toprak havuz granyoz bin bin beş yüz gram arası üç yüz on iki. Şunlar. Ama güzel duruyorlar. Fena değil. Şurada kaya levrekleri var. Kaç liraymış? yüz seksen. sekiz yüz bin gram arasıymış. Levrek dört yüz kırk yedi. Şu iri levrekler. Ee, levrek yine yedili kilogram diyor ama şunu bilen varsa bir söyleyebilir mi ya? Ben de çok anlayamadım. Kilogram fiyatı beş yüz yirmi yedi. Oldukça iri. Sadece iri olduğunu söyleyebilirim. Şurada yine of çupralara baksan ya. <laughs> Kültür çuprası oldu ne kadar belli bakın. Ee, sekiz yüz bin gram arası iki yüz yetmiş. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya geçiyorum. sekiz yüz bin gram yine iki yüz yetmiş, aynı devam ediyor burada. Burada sardalya hiç iyi durmuyor. seksen lira ama görüntüsünü hiç beğenmedim. Hatta tırsi mi acaba diyorum. Şu tırsi mesela. Ee, çupra altı yüz sekiz yüz gram arası iki yüz kırk diyor ama bunlar çok daha iri gözüküyor. Onu anlayamadım. Çok iri. Levrek dört yüz altı yüz gram. Metro Şef. Metro'nun kendi levreği sanırım. yüz yetmiş beş kilogram fiyatı. Şunlar. dört yüz altı yüz gram çupra iki yüz otuz sekiz. üç yüz dört yüz gram Metro Şef levrek yüz seksen. Şunlar. Metro Şef çupra üç yüz dört yüz gram iki yüz otuz yedi. Şunlar. Evet, kültür balıkları da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size tüm reyonu göstereyim. Oldukça büyük bir balık reyonu var Metro Market'in. O yüzden e, genelde hep burayı çekiyorum. Bir de burada deniz ve kültür balıkları ayrı ayrı. O bakımdan e, kıyas imkanımız oluyor. Artı mezatlardaki deniz balıklarıyla buradaki deniz balıklarını kıyaslama şansımız oluyor. O bakımdan e, genelde çekimleri Metro Market'te yapıyorum.